Kötü haberi verdiler. Ünlü oyuncu Ali Sunal'ın sunduğu Güldür Güldür Show yayından kaldırıldı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yayınlandığı günden bu yana izleyicileri kahkaha tufanı yaşatan Güldür Güldür hayranları büyük bir şok yaşadı. Kendi gününde yayınlanmayan Güldür Güldür Show'un akıbeti belli oldu. Güldür Güldür Show'un neden yayın akışından kaldırıldığı ortaya çıktı. Ekranların severek izlenen komedi programı olan Güldür Güldür Show yayın akışından kaldırılmıştı. Kemal Sunal'ın oğlu Ali Sunal'ın sunduğu program en uzun komedi programı olma yolunda devam ediyor. Peki Güldür Güldür Show neden yayınlanmadı? Daha önce eşi Nazlı Sunal ile birlikte koronavirüse yakalanan Ali Sunal'ın sunduğu programın neden yayınlanmadığı da belli oldu. Ali Sunal ile eşi Nazlı Sunal'ın koronavirüse yakalanması programın da sunucusuz olarak yayınlanmama kararı alınmaz sebebiyle Güldür Güldür Show yayın akışından kaldırıldığı söylendi. Resmi bir açıklama ise henüz yapılmadı. Karantina sürecini gayet sağlıklı atlattıkları halde tekrar koronavirüse yakalanan Ali Sunal ve eşi Nazlı Sunal'ın testleri bir kez daha pozitif çıktı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.